'Cause your lips are moving. Tell me, do you think I'm dumb? I might be young, but I ain't stupid.
Şu anda kime bağlanalım?
Ben bilmem, söyle kızım.
Ee, <laughs> o zaman sırayı bozmayalım tekrar. Ee, deniz kenarı falan görüyorum.
Güner'le başladık. Güner. Güner.
Efendim?
Merhaba, nasılsın tekrar?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. <laughs>
Sesin, sesini duymak çok iyi geldi bana ya.
Ben benim benim sesimi duyuyorsun şu anda. Aylin ben.
Ama Leyla'nın sesi de geldi sanki oradan. Varlığını hissettim yanımda.
Gelmedi ama sen Leyla'yı duymak istiyorsun. Hemen Leyla seninle sohbete başlıyor.
Ben hem, bana hemen Leyla'yı verin.
Hemen verdim sana Leyla. Buyur Leyla.
Merhaba Güner. Tekrar.
Leyla ne yaptın konuşmayalı? Özledim hemen ben seni ya.
Şu an neredesin? Deniz görüyorum.
Şu an denizdeyim. Aslında deniz bahane, ben sana en büyük hobimi göstermek için geldim.
Hı hı. Nedir o?
İstersen yavaştan geçelim.
Merak ettim gerçekten.
Neresi burası?
Dalacak mısın yoksa?
Yok, dağılmayacağım. Dağılmayacağım. Marina'ya geldik. Balıkçı barınağına.
Aa, Küçük Yalı mı burası?
<laughs> Çok severim. Denizi, balığı.
Denizi sever misin? He, ben de çok severim.
Evet.
Balığı, denizi. En büyük hobilerimden biridir zaten bu. Amca.
Neresi burası? Küçük Yalı mı?
Evet evet deniz. Amcamla beraber aç- açılacağız. Her zamanki gibi o. Amcamla da tanıştırayım seni.
Hoş geldin.
Erol amca neredesin sen ya?
Evet.
Yeğenim nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Nerelerdesin? Bir haftadır görünmüyorsun.
Ya vallahi buralardayız. Bak seni kimle tanıştıracağım? Leyla, hoşlandığım kız. Beğendiğim kız. İnşallah <laughs> ilerisi de olacak. Daha güzel şeyler olacak.
İnşallah, inşallah yeğenim.
İnşallah.
Merhaba.
Amca açılalım o zaman.
Açılalım yeğenim.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Hani en büyük hani hobilerim, sevdiğim şeyleri, en bir sürprizim daha var Leyla'ya.
Tamam, tamam. Tamam.
Hemen açılalım, göstereyim.
Tamam.
Motorla mı açılıyorsun?
Hey Leyla, sen neler yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Güner?
Efendim?
Motorla mı açılıyorsun? Neyle açılıyorsun?
Evet, motorla açılıyoruz biz. Genelde haftada bir iki böyle açılıyoruz. Böyle balık tutmaya falan gidiyoruz.
For every tyrant, a tear for the vulnerable. In every loss, all the bones of a miracle. For every dreamer, a dream we're unstoppable. With something to believe in. Monday left me broken.
Peki ben bir şey sormak istiyorum sana Güner.
Tabii ki de Leyla.
Hava nasıl? Sıcak mı?
Hava çok güzel vallahi var ya. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Ya şu an bir tek eksiğim var ya, sensin ya. Vallahi sen de olsan şu an var ya. Ya İstanbul kadar, İstanbul bu kadar benim için güzel olamazdı yani.
Peki benim için e, şu an denize atlar mısın?
Atlayayım mı? Atlıyorum bak.
Atla, atla, atla.
Vallahi atlıyorum.
Atlama çocuğum, atlama.
Atlarım demek kolay, atla hadi.
Atlı, atlıyorum bak, vallahi atlıyorum.
Ay ne güzel ya, suyun güzelliğine bak.
Çok güzel hakikaten. Canımızı çektirdin.
Vallahi.
Senin yeter ki canın istesin.
Daha ayağımızı sokmadık suya.
Biz her gün gideriz denizlere. Denizlere her gün açılırız.
Atla o zaman. <laughs>
Atlıyorum vallahi gidiyorum.
Tamam tamam şaka, atlama. <laughs>
Güner, bir sonraki bağlantıda seni nerede göreceğiz? Şimdi balıkları tutacaksın. Sonra ne yapacaksın?
Bir sonraki bağlantıda çalıştığım yerde, iş yerimde göreceğiz. Restoranda.
Hı hı. Tamam o zaman.
Tamamdır.
Bize yemek yapacaksın yani.
Orada
Evet.
Peki, merak ediyoruz. <laughs>
görüşünceye kadar hoşça kal.
Çok teşekkür ederim. Leyla'nın bir ses, biraz daha sesini duyabilir miyim?
Görüşmek üzere Güner. <laughs>
Görüşmek üzere Leyla, kendine iyi bak.
Sen de.
Sen de.